Herkese merhabalar. Gün ortasından karşınızdayım. Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalındayım. Ben Sami Altınkaya. Biraz devrik bir cümleye girdim bugün ama piyasa da devrik zaten.
Tabii.
Ben de o yüzden devrik cümleyle girdim. Nasıl kıvırıyorum ama değil mi?
Tabii. Süper.
Vallahi nana halt etmiş yani. Evet, Cenk Bilgin'le beraberiz.
Hoş geldik, hoş bulduk.
Hoş geldin, hoş bulduk. Bak beni şaşırttın. <laughs>
<laughs>
Biraz dedik ki arkadaşlar eğlenelim, gülelim. Borsada hep böyle her şey hisse senedi değil, değil mi? Biraz
Tabii gergin günlerde ben çıkıyorum.
gergin günlerde arkadaşımız antidepresan olduğu için hepimizin böyle bir gazını alıyor, böyle bir içindeki sıkışmışlık var, sıkışmışlık böyle bir.
<laughs> Evet. Ciddiyeti hiçbir zaman bırakmadan tatlı tatlı devam ediyoruz.
Tabii. Konuşuyoruz.
Sıkışmışlık var, evet.
Bu sıkışmışlık geçer mi on beş Eylül'den sonra?
Bilmiyorum ya, ben de bilmiyorum gerçekten. Hani on beş Eylül'den sonra çok mu rahatlayacağız? Ne olacak da rahatlayacağız? Hani bir sonuç çıkarsa rahatlarız.
Bence rahatlayacağız.
İyi kötü, iyi kötü bu arada.
Ha, iyi de kötü de rahatlayacağız.
Kötü de gelse, yani piyasa için, piyasanın beğenmeyeceği bir şey de gelse en azından bir önümüzü görürüz. Ne olacağımızı biliriz. Hani böyle hiçbir şey bilmeden yani trade etmek çok zor. İnsanlara bir şey önermek çok zor ya da fikir vermek çok zor. Ee, biz görmediğimiz zaman gösteremiyoruz da kimseye bir şey. Yani önümüzü görmediğimiz zaman nasıl sürelim arabayı?
Sana ilk sorumu sorayım mı?
Sor.
Durda ne oluyor?
<laughs> Durda'yı bıraktık artık ya.
<laughs>
Durda ile ilgilenmiyoruz.
Burak kardeşimiz her defasında soruyordu.
<laughs> Geldi mi yine?
Artık alışkanlık oluyor, gelmedi.
<chuckles>
Bu defa benden geldi.
Yani.
Peki e, bundan sonraki yükseliş trendi, şimdi işin ciddi tarafı, e, böyle bir külliyen bir topyekün bir yükseliş olmaz ama değil mi?
Hı hı.
Yani yükselirse eğer gene belli şirketler mi sırtlar borsayı, yoksa hep beraber hayda böyle bir yukarı doğru hareket mi yaşarız?
Ya yaşayacağımız şeyleri
Bu hemen Eylül on beşten sonra demiyorum tabii. Ekim, Kasım, üçüncü çeyrek bilançolar açıklanır.
ha yani yine finansal gerçekliklerle yukarı yapacaksak e, yine bankalar özelinde olabilir başlangıcımız.
Biraz daha böyle bir
Yani faiz ortamı düşüyor, işte enflasyonist ortam e, gayet bizim istediğimiz gibi gidiyorsa yine bence mali sektörle olur. E, Havacılık rakamları yine iyi gelmeye devam ediyor. Hani orada herhangi bir İsrail'le Suriye tarafıyla falan ilgili bir sıkıntımız olmazsa bence havacılık da iyi olur.
Hı.
Ama yani önceden bunlar gider, endeks kağıtları gider. Hani iyi, iyi bir şey olacaksadan bahsediyoruz. Daha sonra da yan kağıtlar başlar. Zaten tam da yan kağıtlar başlamıştı. Gayet güzel e, BIST yüz dışı kağıtlar biraz hareketlenmeye başlamıştı. İşte bu geçen haftaki e, şaka <laughs> şey, yani şey oldu.
Malum olay.
Malum olan olay oldu. E, çok rezerv kaybettik o arada tabii Merkez Bankası.
Ama bu arada bugün Merkez Bankası rezervleri açıklanacak. Beklenti yüz seksen milyar dolar. Yani kaybettiği rezervin beş milyar dolar olduğu ifade ediliyor ama bir de geri alımlar oldu ondan sonra.
Evet. Evet. Yani aşağı yukarı bu hafta artıda gidiyor, gidiyor diye biliyorum.
Bence evet. Yani o rezerv bence gündemde olmaz gibi geliyor bana. Rahatsızlık vermez.
Yani toparlamaya çalışıyor işte. Bugünle yarın da var. Hani şeye kadar en azından on beş Eylül'e kadar.
Fiyatladı mı sence on beş Eylül'ü? Yani o kötüyü fiyatladık mı? Çünkü sürpriz geldi ya bu iki Eylül'de.
Bence neredeyse fiyatladık aslında.
Takvimde yoktu çünkü bu.
Tabii.
Hiçbirimizin takviminde yoktu.
Yani bir antrenman oldu hepimiz için. Ama gerçeği başka türlü olabilir.
İnan e, ama C H P'nin takviminde de yoktu bence, biliyor musun? Onlar bile gündeme getirmediler bunu.
Kimsenin, kimsenin haberi yok.
O yüzden on beş Temmuz'u fiyatladık. O yüzden on beş Temmuz'da ama on beş Temmuz diyorum. on beş Eylül'de ne gelirse gelsin fiyatlandığını düşünüyorum. Tabii ki biraz etkisi olur, olmaz değil.
Ha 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 ha.
Yani böyle yokmuş gibi de davranamayız.
Ha. Hı hı.
Ama bence bundan sonraki hareket, mavi giymişim değil mi? Güzel olmuş arkadaşlar.
Öyle mi diyorlar?
Şimdi sana bir soru. Şimdi diyor ki Pürüpak. Ha. Ay ne güzeldi bir soru vardı burada. Ha. Ne olacak hali ahvali pür mealimiz Sami abi demiş. Ben de sana sorayım.
Ama size sormuş.
Ben de sana sorayım. Topu sana attım.
İyi olacak. Güneş yani güneş batacak, çıkacak. Biz yeni bir güne yine başlayacağız. Yeni bir döneme başlayacağız. Bu ıı, şey darbe almadıkça bizim e, enflasyon programımız ya da işte Merkez Bankası'nın yürüttüğü işte maliye politikalarıyla beraber desteklenmesi gereken ve desteklenen e, programlarımız e, yara almadığı sürece ciddi yaralar bence iyi yönde ilerlememiz gerekiyor.
Şimdi Aselsan'la ilgili güzel bir soru gelmiş.
Hı hı.
Dikkatimi çeken bir şey var. Aselsan çıkarken BIST düşüyor.
Hı hı.
BIST yükselirken de Aselsan düşüyor. Bir böyle bir analiz yapmış.
Ya ters gibi kullanıyorlar.
O bir tesadüf.
Yani son zaman doğru. Yani bu yıl boyunca e, piyasa ne zaman e, endeks ihtiyacı olsa Aselsan yukarı gitti.
Hmm.
Ya da belki de dediğiniz gibi e, tesadüf de olmuş olabilir.
Bir ters korelasyon var.
Ama bir ters korelasyon var. Yani bankalar alamadıkları zaman Aselsan aldılar. İşte havacılık çünkü hep kenarda duruyordu.
Hı hı.
Son e, bir iki aydır ama bu sefer havacılığı alıyorlar. Mesela bankayı alamadıkları zaman. Aselsan'ı çok kullanmıyorlardı. Bir, birkaç gündür Aselsan yine kıpırdanmaya başladı.
Şimdi Tofaş'la ilgili Emine Hanım sormuş. Ee, fikriniz nedir? Bu Stellantis'le yaptığı anlaşma ama Tofaş için en önemli olan hikaye E, İspanya'daki üretimin yeniden hafif ticari araçlarda Türkiye'ye gelmesi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O Tofaş için müthiş bir hikaye bana göre.
Evet, evet.
Çünkü gittiler ama neden gittiklerini de anlamamıştım giderlerken ama geri dönme kararları bence son derece sağlıklı oldu.
İşte buradaki evet yatırım ortamı bence de olumlu.
Bu Tofaş için bence çok iyi bir hikaye.
Ama zaman alacak işte o Stellantis'ten onun katkı alması biraz süre alacak. Bir de içerideki talep koşulları vesaire.
Önden fiyatlanıyor ya bazı şeyler.
Aynen aynen. Yani iyi olabilir ama işte piyasanın izin vermesi lazım buna. Yani biz Ford'u biraz daha ön planda tutuyorduk aslında şey olarak.
İkisi kafa kafaya gidiyorlar zaten yani şeyde.
Hı hı.
Peki havacılık konuşalım mı be?
Konuşalım.
Pegasus'u konuşalım, Türk Hava Yolları'nı konuşalım.
Pegasus'un bugün verileri geldi.
Çelebi ile Tav'ı da konuşalım ama. Hı.
Ee, gayet olumlu. Ee, havayolu da zaten olumlu gidiyor. Pegasus'ta ne sıkıntı vardı? Kar üretemiyordu. Büyüyordu. Yolcu sayılarında sürekli artış vardı. Kar üretemiyordu. Hani üçüncü çeyrek artık ona bakacağız. Kar üretebiliyor mu? Maliyet dengesini iyi kurmuş mu?
Hı hı.
Havayolunda bir sıkıntı yok zaten. Havayolu e, hani bence piyasadan dolayı gerilemişti. Bir iki gündür güzel e, toparlanmaya başladı. Tav'da enteresan bir geri çekilme olmuştu. Bu e, bilanço zamanı. Onu daha henüz topladı diyemeyiz. Yani Tav'ın biraz daha bence e, toparlayacak yeri var.
Hı hı.
Çelebi'yi son dönem takip etmedim. Çelebi hakkında bir şey diyemeyeceğim.
Şimdi hani bu Eylül'le ilgili benim hani olumsuz bir şey çıkmayacağına dair ön, öngörüm vardı.
Hı hı.
Hani iki Eylül hepimizi şaşırttı. Onu söyleyeyim.
Hı hı.
Ben de beklemiyordum.
Hı hı.
Çünkü ne benim takvimimde ne de siyasi takvimde böyle bir gündem yoktu.
Hı hı.
O bir anda sürpriz oldu. Ama ben her zaman yani Eylül ayının iyi kötü şeyler yaşayabiliriz ama sonrasının ya bu ay yaşanacak olanlar bundan sonra yaşanacak olan iyi şeyler için e, iyi şeylerin habercisi olacak.
Hı hı.
Belki kötü olaylar da olsa ben piyasaların bundan sonra daha iyi gideceğini düşünüyorum. Hani bu benim kendi inancım. Hani siyaset muhabirliği yaptım, ekonomi muhabirliği yaptım.
Eylül zaten
Bu krizlerden dört beş tane yaşadım. Öyle olunca bir de bir tahminde bulundum.
hı hı. Eylül zaten Mart'a benzer biraz. Hani e, Mart da dertli bir şeydir ya, dönemdir ya.
Böyle bir, tam böyle kritik bir dönemeç ayı bu.
Eylül de ona benzer. Hani Eylül'de genelde geri gel, gelmiştir piyasa.
Hani şöyle gideriz de buradan böyle düşmeyiz. Buradan döneriz biz.
Kendini yıl sonu rallisine hazırlar. İşte Ekim Kasım gibi bir yukarı hareket başlar. Hani diğer şartlar sabitken ceteris paribus. Ee, olabilir dediğiniz gibi.
Peki faiz indirimi. Yani bugün.
Faiz indirimi
Ne bekliyorsun?
ya ben hep üç yüz tarafındaydım.
Ben de öyleydim ikiye kadar.
Ee, kurum olarak biz hep iki yüz tarafındaydık araştırma bölümü.
Şimdi iki yüz elliye mi çektin?
Ya ben yine de bir iki yüz elli olabilirse çok yani ihtiyacımız var. Ferahlatıcı olur gibi düşünüyorum.
Bu P P K'da aynı şeyi düşünüyoruz. iki yüz elli.
Bravo.
Hiç pazarlık yapmaya gerek yok.
Tebrik ederim.
iki yüz elli yaptık yani.
Yok, gerek yok.
Ben, ben iki yüz değil iki yüz elliyi bekliyorum.
Hiç şaşırmayacağım.
Onu da onu da şimdi e, şu son dünkü Amerika üfe gel, geldi ya, e, çok enteresan düşük geldi orası.
Evet.
Bugün de tüfesi var Amerika'nın üç buçukta.
Geçen ay Amerika üfe çok gelmişti çünkü önden e, ciddi alım yapmışlardı. Stok, ithalat çok olmuştu o yüzden.
Şeyden kaçmak için. Hı hı hı.
Tarifeden kaçmak için.
Tarifelerle ilgili. Hı hı.
Üfe düşük geldi, tüfe de muhtemelen düşük gelecek.
Düşük gelebilir. İşte orada şey yine bastırmaya başladı zaten Trump.
Hatta elli baz puan konuşuluyor F E D'de.
Ya o çok ufak bir ihtimalle konuşuluyor.
Evet.
Ben her zaman bu arada hatırlarsan Temmuz'da bile e, Fed'in hamle yapması gerektiğini düşünüyordum.
Söylüyordun.
Hiç kimse öyle düşünmüyordu. Trump'la ben ikimiz sadece.
Sen Trump'ın adamı mısın kardeşim?
<laughs>
<laughs>
Yani belki onu yapsaydı şimdi eli daha rahat olacaktı ya da işte belki de umursamıyor, yoluna bakıyor Powell.
Ama bence yirmi beş artık cepte yani. Onu, bunu yirmi beşi yapmazlarsa Fed'i, e, Powell'ı tefe koyarlar.
Tabii tabii üç tane yirmi beş üç tane yirmi beş gelecek gibi gözüküyor. O hani şeyi demem ondan, e, iki yüzden iki yüz elliye biraz daha çıkmam aslında e, orası da e, destekli, destekleyici olacak bütün merkez bankaları için zaten.
Yine Aralık enflasyonuna baktığımız zaman şey e, Eylül enflasyonu biraz daha yüksek gelebilir.
O zaten beklenti yüksek.
Ağustos. O zaten bekliyoruz. Ama şeyde Aralık'ta e, bütün Aralıklarda zaten düşük gelmiş enflasyon.
Kasım enflasyonu hangisi?
Kasım Aralık enflasyon Ocak'ta açıklanacak olan.
Hmm.
Onlar biraz hep düşük gelmiş. Muhtemelen Merkez Bankası asıl büyük adımını Ocak'ta atacak. Yani Ocak toplantısında atacak.
Hmm. Daha ben oraya projeksiyon yapmıyorum. Hep bu yılı bitirelim derdindeyim.
Ben eğer burayı böyle iki yüz elli, iki yüz, altı yüz baz puana tamamlarsa ya da altı yüz, sekiz yüz artık biraz zor gibi görünüyor da.
Yok, yine olabilir.
Olur mu? üç yüz, üç yüz elli yapabilir, yapabilir.
iki yüz elli, iki yüz elli, üç yüz yapsa sekiz oluyor. Yani olabilir.
Yani sekiz yüz baz puan e, İş Bankası Genel Müdürü Hakan Aran'ın dediği gibi o zaman.
Yani çünkü şey de destekleyici olacak işte diyorum ya.
Sadece rakam değil.
E, Fed'in de böyle e, sağlam yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş gitmesi.
Mesela iki yüz, üç yüz, üç yüz de yapabilir ona bakarsan. Bu ay iki yüz yapar. Sonra Eylül, Eylül, Ekim'de iki yüz, üç yüz yapar.
Evet.
E, Kasım'da yok. iki, iki, üç yüz yapar.
Ya sekiz yüz olmazsa yedi yüz olur.
Şeyde de üç yüz yapar. Aralık'ta da üç yüz yapar.
Önemli olan yolumuzdan biz şaşmayalım.
Ha, düşüyor.
Ya yolumuzdan çıkmayalım yani.
Bunu fiyatlar borsa değil mi? Daha önceden fiyatlar.
E, tabii ki fiyatlar.
Bu önemli.
Yani işte siyasi gelişmelerde belki bir bel, belli bir raya oturur. Herkesin kabul edebileceği bir e, dalga seviyesine ulaşır ya da düşer. Daha rahat oluruz diye düşünüyorum.
Peki, ee, bence fazla zorlamayalım falan. Fatih Karahan geçenki mesajı gayet netti diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Hangi konuda?
Yani iki yüz elliyi mi zorlamayalım? iki yüz mü diyor?
iki yüz elliyi mi zorlamayalım yani? Uğur'cum söylesene, iki yüz elliyi mi zorlamayalım? Yazsana, çok merak ettim. Benim beklentim iki yüz elli.
Öyle demek istiyorum.
Ben iki yüz elli beklerken hep iki yüz gelir. iki yüz elli gelirse de çok mutlu olurum yani.
Yani anladım.
Ben reel sektörcü olduğum için ben faizlerin bir önce düşmesi gerektiğini düşünüyorum. Ne olursa olsun. Ben geç kalındığını zaten düşünüyorum. Peki Ee, Anadolu Efes çok soruluyor. Yani Cenk, bu ne zaman netleşir? Bu da uzar mı? Ukrayna-Rusya savaşı da bitmeyecek gibi görünüyor.
İşte orası karıştı. Orası karıştı. Yani Polonya'ya ufak bir hani drone
Drone ama altı saat kalmış o drone Polonya içinde yani. Hani girdi çıktı yanlış.
ayıp olmasın diye indirmişler mecburen.
Hayır, yanlışlıkla girdi çıkarsın. Uçaklar hava sahasında olur, böyle girersin. Yanlış pardon dersin çıkarsın ama altı saat ne demek yani?
Orayla ilgili de bir karışma riskimiz var. Yani hı hı.
Polonya NATO'ya üye. Şimdi baktığın zaman Estonya, Letonya NATO'ya üye. Finlandiya NATO'ya üye. Yani direkt Rusya'ya sınır var bunların. Letonya, Estonya, Litvanya, Polo, şey, Polonya ve Finlandiya. Hepsi NATO üyesi.
Finlandiya değil de onu aldılar işte tam orayı tamamlamak için.
İşte Finlandiya'yı aldılar NATO'ya.
Hı.
Şimdi Finlandiya'yı aldılar, arkasından pat diye Amerikan üsleri ve savunma sistemleri geldi. E bir de e, Rusya'nın tam o körfezde, haritayı gözünün önüne getir.
Hı hı.
Tam o Rusya'nın o körfezinde de e, Rusya'nın denizaltıları var. Savaş denizaltıları orada. Onlar oraya park etmiş vaziyette. Düşünsene dip dibeler yani orada.
Yani çok büyük bir gerginlik olacağını zannetmiyorum ama piyasayı etkileyecek şeyler olabilir. Anadolu Efes bir, bir, biraz daha bekleyecek gibi gözüküyor. Yani çok e, umutlanmıştık hani e, o savaşın biteceğiyle ilgili görüşmeler vesaire. Yani kesildi orası ve biraz kötüye doğru gidiyor gerçekten şey, ilişkiler gibi gözüküyor.
Ha hayır abi demiş. üç yüz sinyali net gibi sanki. iki yüz elliye çekmeyin lütfen demiş. Vallahi üç yüz gelirse muhteşem olur.
Ha güzel.
Zaten beklentimiz üç yüz.
Bravo.
Uğur'cum. E, iki yüz elli altı ve üstü gelirse piyasa sakal bıyık olayına döner. <laughs> Evet. Doğru.
Yani iki yüze bile bence kötü bakmamak lazım ya.
Bence de bakmamak lazım.
Yani süreç devam etsin. Önemli olan ona bak bakmamız lazım.
Peki borsa nasıl seyreder? Bugünü mesela nasıl kapatır? Gene yatayda mı kapatırız bu hafta? Ne diyorsun?
Yok yani işte faiz indirimiyle e, ilintili işte on bin yedi yüz yirmi yedi gibi bir gap'imiz var. Hani oraya gidebiliriz. Bir üstünde on bin sekiz yüz elli var. Ben hani daha fazlasının olabileceğini zannetmiyorum.
Hı hı.
E, on beş Eylül'e göre de vaziyet alacağız, pozisyon alacağız. Hani erteleme çıkar mı bilmiyorum. Erteleme çıkarsa yine halının altı olur.
Erteleme çıkarsa borsa uçar. Borsa uçar erteleme çıkarsa.
Yani yukarı olur.
Çünkü neden biliyor musun? Zaten kurultayları var. Olağan kurultayları var.
Ha, iş boşa düşmüş oluyor.
O kurultay biterse zaten zaten bu hepsi güdük mü küdük mü ne diyorlar ona? Güdük kalıyor.
Güdük kalıyor.
Güdük kalıyor.
Anlamsız oluyor.
Yani artık düşüyor. Yani o potadan çıkıyor.
İşte enteresan bir kendimizi yine böyle bir tarihlere bağladık piyasa olarak.
Şimdi on dörtte Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalında yine P P K yayını olacak. Arkadaşlar canlı yayında. Yine sizleri kanalımıza bekliyoruz diyelim.
Diyelim.
Cenk Bilgin sana da çok teşekkür edelim.
Ben teşekkür ederim.
Kolaylıklar gelsin.
Mesajımız yok.
Efendim yarın on ikide Mesajı Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan ve Metn'de göreceğiz.
Mesajı Merkez Bankası versin. <laughs>
Efendim yarın on ikide yine gün ortasında karşınızdayız. Kanalımıza abone olursanız ve beğenileriniz bizim için çok önemli. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.